Evet, gezinin asıl amacına geldik. Kapalı Maraş bölgesine girdik. Buraya gezeceğiz. Bu asfalt yeni dökülmüş. Eskiden ince bir asfalt varmış. Sanki dizi seti gibi. Böyle zaman durmuş da devam ediyor gibi. Bu caddede yaya ya da bisikletle gezebiliyorsunuz.
Baksana hep şu eski tarz kafeler.
Evet. <laughs> Ya aslında evet, burası tam böyle, evet.
Çok tatlı ya. <laughs> Bunun bu şekilde açılsa inanılmaz güzel olur.
Böyle restore edilse tam dizi film seti gibi muhteşem olur yani. Zaman durmuş gibi. İnşallah TOKİ gibi böyle girip yıkıp yapmazlar. Hem üzücü hem çok ilginç.
Bence binalar yıkılmasına çok gerek yok. Yenilense kullanılır yani.
Evet evet.
Aynı şekilde.
Hala camlar kırık.
Geleceğe dönüş gibi olur ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Bildiğin yani gerçekten.
Harika, evet. Çok çok değişik olur yani. Baksanıza. Acayip bir atmosferi var. Aklıma Çernobil geldi. Çernobil'den sonra bize çok farklı bir deneyim oldu burası.
Evet.
Asıl gezimizin ana noktası, yani ana sebebi bu Kapalı Maraş bölgesini gezmekti. Zira burası çok ilginç. Şöyle etrafı göstereyim. 48 yıl öncesinden kalma. Her şey, evet, her şey böyle bırakıldığı gibi.
Çernobil havası var ama radyasyon yok. <laughs>
Evet, tek farkı radyasyon yok. Aslında çok iyi restore edilse çok farklı, hani böyle enteresan bir tatil yöresi haline dönebilir, sanki zaman trenine durmuş gibi. Şurada da Bangkok Kıbrıs var, görebiliyor musunuz? Tayin mi istesek buraya? Çok ilginç gerçekten. Şöyle göstereyim. Hem kötü hem güzel. Yani hem çok korkunç, savaş çok kötü bir şey. Hem de atmosfer olarak çok etkileyici. Tabii şu yeni asfaltı atmasalarmış daha güzel olabilirmiş. Olduğu gibi kendini korurmuş. Bu da o zamanın dükkanları. Tabii Maraş bölgesi o zaman böyle işte 7 yıldızlı otellerin, hep duymuşsunuzdur, Sofia Loren'in falan evinin olduğu, böyle çok lüks, çok ultra mega zenginlerin geldiği bir yermiş.
Cidden de büyük bir yer bu arada.
Evet, gerçekten de büyük. Ki biz hepsini gezemiyoruz sanırım, değil mi?
Şehir gibi bir yer. Aynen. Bu bir kısmı açık.
Şu an bir kısmını açmışlar, hepsini değil. Şurada Toyota falan var.
Bir dakika. Şurada eski tip trafik lambaları. Şurada Singer, Toyota. <laughs> Ama yıkık dökük binalar.
Barclay Bankası var.
Evet ha.
İngiliz Bankası.
Barclay Bankası.
Şurada Bank of Kıbrıs vardı aslında.
Evet. Buralara tiny isteyeceğim.
Orada Kıbrıs yani. Sen Kıbrıs değil.
Kıbrıs. Çok değişik ya. Aslında var ya böyle retro şekilde restore edilse süper olur. Acayip değişik bir şey olur yani.
Aynı bu şekilde yapılacak.
Evet. Bu hali evet yıkılmayacak.
Yenilenecek sadece.
Böyle bizde Toki Moki giriyor. Öyle değil, bu haliyle yeniden restore edilip tekrar turizme açılacak.
Keşke öyle bir şey olsa gerçekten.
Efsane olur.
Gel bak senin şubene bakalım seçeceğim. Burası mıydı senin?
Bakalım. Henüz hizmete açık değil.
Birazcık eski. <laughs> Dur bakayım burası mıydı? Bank of Kıbrıs. Evet burasıydı. Gel.
Acayip.
Gel gel.
Tata.
Bir de her yer İngilizce yazıyor. Rumca ya da İngilizce. Hani Türkçe yer yok. Çok ilginç bir yer.
Evet.
Ha, Philips de varmış. Bak orada Philips.
Philips'in yeri.
Philips'in yeri de var evet.
Hı hı.
Tabii o zaman da lambacı bu iş muhtemelen bu. <laughs> Televizyon falan.
Rumca tabelalar. Bu arada aslında ağaçlardan da belli. Palmiyelerden de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Neyse sahile gidiyoruz, merak ediyoruz. Bakalım orası nasıl. Gerçekten böyle Kleopatra plajı mıydı?
Seçil beni yine sağlam.
Onun gibi böyle işte özel kum getirilmiş falan ya, öyle mi?
Yani kumları çok güzel diye biliyorum.
Suyu nasıl? Merak ediyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor. Sahile gidiyoruz. King George Hotel. Konuşamadım. Oteller başladı sahile yaklaştıkça.
Solda var ya bayağı büyük otel. Çok
Ve kapalı Maraş bölgesinin efsanevi sahilinden veda edelim. Gel. <laughs> Gerçekten methettikleri kadar varmış.
Kumsal çok güzel.
Un kurabiyesini andıran bir kumu var. <laughs> Turkuaz bir denizi var.
Evet evet. Hı hı.
Şu arkada
Uzunca sahil var ya.
sahili var. Tabii bunların çoğu o savaş zamanından kalma yıkık dökük oteller.
Hı hı.
O dönemin işte 5 yıldızlı, 7 yıldızlı otelleri.
Gerçekten çok güzelmiş ama manzara.
Ama gerçekten harikaymış yani. Şurada denize giremediğim için çok üzgünüm.
Yani bize denize girilmeyebiliyor falan demişlerdi. Bir de böyle turla geldiğimiz için hani giyin soyun öyle bir imkanımız olmaz dedik.
Zaten sabahtan dolmuşla gelip kendin gelip gideceksin yani.
Evet, aslında işte dolmuşu ayarlayamadık ama olsun, yine de gördük. Hiç görmeyebilirdik.
Tabii canım yani.
O anlamda evet.
Amacımız görmek yani. Deniz belki olur dedik ama
Bir sonraki sefere belki denize de gireriz.
nasıl yedi kez gelmiyor mu? Kaçtı?
<laughs> Evet, bir efsane var.
<laughs> Yunus heykelini gördük sonuçta.
Burada bir Yunus heykeli var. Orayı görüyorsan 7 kere Kıbrıs'a gelirmişsin falan.
Muhtemelen şimdi bir daha göreceğiz zaten.
Hep öyle uydurma şeyler olur ya. Neyse. Şimdi artık günü bitiriyoruz. Veda ediyoruz.
Aynen. Görüşmek üzere.
Öpüyoruz.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.